Demiştim, bir doğumlar, onu anlatalım istersen.
Tamam, o zaman doğum sorusuna gelelim. Bir izleyicimizin e, sorusu vardı. Kanser olduğunu söylüyor, kanseri atlattığını söylüyor.
Evet.
Çocuk e, yapmak istediğini ifade ediyor. Buna ne dersiniz? Bir de benim aldığım bir notum var. Ne kadar süre sonra e, doğum yapabilirim diyor. E, ana rahminde kimyasal kirleticilere maruz kalıyoruz. iki bin dörtte yapılan bir araştırma on yeni doğanın göbek kanına bakıldığında annelerinin plasentasından iki yüz seksen yedi kimyasalın ortalama olarak iki yüz otuz kirletici maddenin geçtiği tespit edildi.
Benim tamam, benim kitaptan okumuş.
Sizin kitabınızdan bu tabii.
Benim kitaptan okumuş.
Kanser salgını önlemek için yüz bir çözüm önerisi.
Şimdi şöyle başlayalım. Şöyle başlayalım.
Evet.
Bir kere kanser daha çocuk ana, kana, ana karnına, rahmine düşmeden başlar. Nasıl başlar?
Nasıl başlar?
Anne ve babanın sağlıklı olması gerekir. Sperm ve overleri. Bunlara şöyle bir tedbir getirmişler. yüz gün diyorlar. Yani çocuk gebe kalmadan kadın. yüz gün adam alkolü bıraksın, sigarayı bıraksın, kimyasal yerlerde çalışıyorsa kimyasal onlardan uzak dursun ve organik yaşasın diyorlar. Eğer çocuk ana rahmine düşecekse sperm ve over yüz gün evvelden aile kendini bir kere bir besiye çekmeli.
Hocam çok <laughs> zor durumdayız.
Yani biraz uçuk.
Burada kalalım. Buradan devam edelim.
Ba- başlıyorum.
Hocam siz başlayacaksınız. Ben hiç kesmeyeceğim. Kısa bir aranın ardından Profesör Doktor Erkan Topuz yanıtlıyor. Evet, öteki gündeme devam ediyoruz. Profesör Doktor Erkan Topuz e, sorularınızı yanıtlıyor. Tam hocam kesmek durumunda kaldım, reklama gideceğiz diye. Ve hemen sözü tekrar size bırakıyorum.
Bebeklere geliyoruz.
Evet, hamilelere, bebeklere.
Şimdi e, bir kadın hamile kaldığı zaman e, muhakkak e, altı hafta diyorlar ama bence en azından hiç ise on on beş hafta organik diyet almalı. E, çünkü çocuğun, biraz evvel benim kitabımdan bize bildirmiş, e, çocuğun plasentasında ve kanında iki yüzün üzerinde kimyasal var. Yani çocuk dünyaya geldiği zaman kanserli maddelerle beraber doğuyor. Çocuğun tek kurtarıcısı anne sütü. Ama anne sütü dediğimiz zaman, anne sütünde bakıldığı zaman anne sütünde de beş kadının bir tanesinde D D T var. Düşünebiliyor musunuz? Dünyanın en zehirli maddesi. O da bin dokuz yüz kırklarda bulunmuş ve büyük mucizelerle beklenmiş. Hakikaten sıtmanın kökünü kurutmuş, bilmem ne yapmış. Fakat sonra görülmüş ki karaciğere toksik her türlü bir, bir yıl zehir tesiri var. Ve ondan sonra D D T ortadan kaldırılmış. Bir, bir yığın hikayeler var. Hatta D D T tekrar e, D D T dengeyi o kadar tabiatın bozmuş ki Nijerya'da yukarıdan on dört bin tane kedi atmışlar. Çünkü fareleri, fareler çoğalmış. Doğrudan doğruya böcekleri bilmem neleri, fareleri yok eden kertenkeleleri öldürdüğü için Doğrudan D D T, on dört bin fare Birleşmiş Milletler tarafından oraya indirilmiş. Fareleri yok etsin diye. Düşünebiliyor musunuz?
Kedi.
D D T. O kadar tehlikeli bir şey. Şu an D D T hiçbir şekilde dünyadan kaybolmuyor. Anne sütünde en azından en azından yetmiş tane kimyasal var. Fakat anne sütü sakın almayın demiyorum. Dünyadaki en çok immün sistemi güçlendiren, immün sistemi güçlendiren ve çocuğu her türlü tehlikeden koruyan tek madde anne sütü. Anne sütü diyoruz. Anne sütü çocuk almalı. Ama anne sütü alırken de anne gene organik beslenmeli. Bakın, şimdi organik olaya buradan girmek zorunda kalıyoruz.
Çok kısaca e, tedavi olduktan ne kadar süre sonra hamile kalmam gerekir?
Ona, ona geleceğim. Ona gel bir dakika.
Onu da soralım.
Şimdi ona geleceğim. Şimdi bizim, şimdi kanserden kansere çok fark var. Eğer hastamız kemoterapiyle tamamen, zaten ilk önce şöyle bir teklifte bulunuyoruz hastaya. Overlerini donduralım veya erkekse testis tümörü ise spermlerini donduralım diye teklifte bulunuyoruz ilk başta. Bulunuyoruz ama ne kadar geçerli? Bana soruyorsan çok da fazla geçerli değil. Ve de benim hastalarıma ben teklif ediyorum. Yüzde biri bile kabul etmiyor bunu. Çünkü e, geri dönme şansı büyük oranda. Yani hasta gençse çocuğun olma oranı büyük oranda çocuk çocuğu oluyor. Bir kere annenin eğer bu kadın otuz beş yaşının altındaysa ve hiç çocuğu yoksa, hiç çocuğu yoksa ve bu kadın bu e, kemoterapisi çok e, kanser, şimdi burada meme kanserine girmek lazım. Bu meme kanseri olan kadın çocuk istiyor değil mi burada?
Kanser olduğunu sormuş.
Kanser.
Meme mi bilmiyorum.
Meme kanseri genellikle meme kanseri olduğunu düşünürsek, eğer çok ileri devredeyse bu kadın, çok ağır bir kemoterapi gördüyse ve de bunun e, biliyoruz ki meme kanserinde pek çok rol oynayan şeyler var. Koltuk altı, tümörün büyüklüğü, reseptörler gibi. Özellikle bunlarda östrojen reseptörü pozitif olduğu için biz bunlara tamoksifen veriyoruz. Çoğunda östrojen reseptörü pozitif oluyor. Ayrı bir konu bu. Tamoksifen verdiğim zaman zaten bunun çocuk olması doğru değil. Çocuk sakat doğar. Böyle bir şey olamaz. Biz bunlara eğer çok ısrarcıysa ve üç sene zarfında bu hastada hiçbir nüks gözükmüyorsa, biz bu hastaya tam, hasta ısrarlıysa bize imza veriyor çünkü. O zaman bu hastaya P E T yaptırıyoruz. P E T aşağı yukarı yüzde yüz değil ama yüzde seksen seksen beş hastalık olmadığını gösteren bir yaklaşım.
Bir aracı. Bunda temiz çıkarsa o zaman anneyi serbest bırakıyoruz. Kendi istediği için. Çünkü bu zavallı kadının beş sene tamoksifen alması lazım. Veya bir hormon kullanması lazım. Yani hormonu beş sene en az alması lazım. Ama kendisi aile zoruyla veya hiç çocuğu olmadıysa, otuz beş yaşını da geçmediyse ve illa çocuk istiyorsa o zaman müsaade ediyoruz. Ama kendisine tembih ediyoruz. Diyoruz ki gebe kaldığın zaman kontrollerini gene ihmal etme. Çünkü doğrudan doğruya göğüste büyük değişmeler oluyor. Tümör markerları yanıltır, o pek bir şey göstermez. E, göğüsler büyüdüğü için ultrasonografi çok büyük bize bilgi vermez. Çünkü bunlarda radyasyon çok tehlikelidir. Çünkü e, kanserin en önemli sebeplerinden bir tanesi radyasyondur. E, rad-, çocuğun e, herhangi bir tetkik yapmaya kalksak, bir B T bilmem ne yapmaya kalksak, çocuk doğrudan doğruya radyasyon alacaktır. Çocuk sakat doğacaktır. Anneye zarar verecektir. Riskli bir olay. Ama anne illa istiyorsa üç sene sonra bizim derin tetkiklerden sonra kanser olmadığına yüzde yüz değil ama yüzde doksan beş karar verdiğimiz kişilere müsaade ediyoruz.
Evet. Peki hocam. Yine sırayla gidelim mi? Hmm. Mi?
Ama bitirmedik ki.
Peki devam edelim. Buyurunuz.
Çocuklardayız.
Tamam.
Şimdi çocuklarımız, çocuk doğdu. Şimdi çocuklarımızın doğrudan doğruya ağzına dişleri çıkarken bir şey veriyoruz, plastik. Yüzde yüz kanserojen.
Emzikler.
Çocuğun oynadığı oyuncaklar, plastikler, özellikle Çin malları yüzde yüz kanserojen. Yumuşak plastikler kanserojen. Çocuğun e, normal olarak yerde sürünüyor ya çocuk, emekliyor. Bizim bir geleneğimiz var, terlikle girin eve diyorlar. Ne kadar doğru o. Doğru bir olay. Çünkü dışarıdan ayakkabıyla aldığımız, getirdiğimiz o dışarıdaki bitkilerin kökünden veya yerden aldığımız pestisitler, yani zehirler, tarım ilaçlarını eve taşıyoruz. Çocuk halın üzerinde emekliyor. Halı sentetik halıysa gene kanserojen. Çocuk eğer banyo yapıyorsa, banyo yaptığı sabun veya herhangi bir şampuan çocuğa kanserojene sebep oluyor. Amerika'da bir çalışma görmüşler. Kadınlar, zenci kadınlar süslü oldukları için süslü püslü, çocuklarına da kafalarına jöle sürüyorlar. Brilyantin sürüyorlar. Bir bakıyorlar ki çocuk bir yaşında memeleri büyümüş, bu kadar. Karar veremiyorlar neden bu oldu. Bir bakıyorlar ki o kafalarına sürdükleri jölede östrojen hormonu var. Anlatabiliyor muyum?
Peki o saydığınız sabun, şampuan, jöle sadece çocuklar için mi yoksa hepimiz için mi tehlikeli?
Şimdi çocukları bebek şampuanı, hakiki zeytinyağlı sabun, efendim defne sabunu,
Sa- sadece çocuklar için mi yoksa erişkinler için de tehlikeli değil mi?
hepimiz için geçerli. Şimdi çocuktan başladık, çocuktan gidiyoruz.
Hı hı.
Çocuğa bir kere, çocuk en çok annenin ağzına bakar. Anne çocuğa daha doğumundan itibaren terbiye vermelidir. Özellikle genetik bir kanseri varsa ki bu bir prostat kanseridir, kolon kanseridir, efendim meme kanseridir. Bunlar genellikle bugün kabul ettiğimiz e, kanserlerdir. Eğer bu gruptan ailede varsa, yakınlarında veya kendi ailesinde, o zaman çocuğa bu diyeti vermek zorundadır. Çocuk eğer üç dört yaşında, beş yaşında, on yaşında en geç bu diyete başlarsa kanserden kurtulma şansı yüzde elli, yüzde altmıştır. Eğer benim gibi kart olanlarda yüzde yirmidir. Yani belli bir yaşın üzerinde olanlarda istediğin kadar diyet yap, gene seni korur ama yüzde yirmi korur. Ama çocuk anne terbiyesiyle, mesela çocuğu yoğurtla besliyorsan ama ev yoğurduyla, ev yoğurduyla, efendim ev peyniriyle çocuğu besliyorsan, çocuğa dediğim gibi meyve sularını belli periyotlarda içiriyorsan, çocuğu fast food'u çocuk sevebilir, çocuğun canı isteyebilir. Fast food'u ayda bir, iki ayda bir yiyorsa, yapılan bir çalışma var. Haftada üç kereden fazla fast food tüketen Amerikalı çocuklarda lösemi, beyin tümörü ve lenfoma üç kat fazla gözükmüş. Üç kereden fazla haftada tüketenlerde. Ayda bir canını çocuğun canı çekebilir. Ama çocuk onu yer, ama eve götürürsünüz ona bol yeşil verirsiniz. Yeşil, yeşil, yeşil. Bakın bu çocuk verilecek terbiye çok önemli. Çocuğu bir kere obez olmayacak, çocuk sporcu olacak. Çocuğun beslenmesine çok önem vereceğiz. Biraz evvel anlattığım gibi çocuk kabız kalmayacak. Mesela kolon kanserinin en önemli sebeplerinden bir tanesi kabızlıktır. Ve maalesef bizim Türk milletinin özellikle kadınlarda spor yapmadıkları için, beslenme bozukluğu olduğu için, kırmızı, aşırı kırmızı et yedikleri için kabızlık vardır. Ve kolon kanserinin en önemli sebeplerinden bir tanesidir. Çocuğun bağırsak sistemine dikkat edecek annesi. Beslenmesine dikkat edecek, uykularına dikkat edecek. Mesela çok basit bir örnek vereyim ben size. Ee, gece vardiyasında çalışan kadınlara bakmışlar. Ee, gece vardiyasında çalışan kadınlarda beşte bir, bire beş fazla oranda meme kanseri fazla gözüküyor. Yani aydınlık bile meme kan, şey, kanserin çoğalmasında rol oynuyor. Çünkü genellikle kanserin karanlıkta uyuduğunu söylerler. Ama bunun kadınlardaki bu beş kat artmasının sebebi ayrı bir olaydan dolayı. Melatoninden dolayı. İnsanlar uyudukları zaman kırk yaşından sonra bu melatonin kaybolur insan vücudunda. Ama bu melatonin vücudun dengeler, vücudun doğrudan doğruya sistemik olarak e, bütün vücudundaki hormonları düzenler. Ve aynı zamanda immün sistemini güçlendirerek bunu kanserden korur.
Bu melatonin denen madde, melatonin denen madde bu kişilerde gece vardiyasında çalıştığı için salgılanmıyor. Ve kadın bundan dolayı beş fazla, beş kat fazla oranında ve ışıktan dolayı ve bu gördüğünüz ışıklardan aşırı miktarda biz kanserojen madde alıyoruz. Farkında değilsiniz. Yani ampullerde büyük oranda kanserojen madde var.
Var mı alternatifi?
Dikkatli olmak lazım. Yani bunları belli oranda söndürmek lazım. Belli oranda yakmak lazım. Amerika'da bazı tip e, ampuller piyasadan kaldırıldı kanserojen olduğu için. Bunlar halbuki çok iktisatlı ampullerdi. Bunların bir kısmında bazı maddeler görüldü ve bunların kanser yapma riski düşünülerek ortadan kaldırıldı.
Peki biz ülkemizde onun ayırdına varabilir miyiz?
Vallahi biz bu kadar e, yani e, en basitinden tarlamıza bir kat e, gübre atacağımıza yedi kat gübre atan bir kültüre sahip bir ülke olarak biz bunları düşüne, düşündüğümüzü hiç zannetmiyorum.
Hocam az önce çocukları anlatırken siz sabun ve şampuan dediniz ya. Ve büyükler için
Şey, kozmetiklere geleyim.
mesela ne yapabiliriz ki?
Bir dakika, bir dakika, hemen kozmetiklere geleyim.
Yani tamam, tamam kozmetiklere gelelim.
Şimdi erkekler artık süslendiler biraz. Yani erkekler de güzelliklerine bayağı hmm. itina etmeye başladılar. Erkekler sekiz veya on tane, kadınlar ise yirmi tane günde kozmetik kullanıyormuş. Bu dünya istatistiği. on beş bin tane, on beş bin tane kozmetikte araştırma yapılıyor ve görülüyor ki bunların yüzde yirmi yedisi kanserojen. Korkunçluğa bakın. Yani dikkat edin. İyi marka olsun, efendim e, merdiven altı mahsulü olmasın. Dikkat edin. Mesela allıkta asbest var. Asbest dünyanın en tehlikeli kanserojen maddesi, mezotelioma yapıyor. Mezotelioma Kanada'da, Amerika'da yasaklanmadı. Dünyanın her yerinde yasak ama biz de kullanıyoruz. Amerika'dan gelen malların yüzde sekseninde asbest var. Mesela balatalarda, e, klimalarda, efendim e, bu tavanları veya diğer yerleri steril ettiğimiz e, kaplamalarda hepsinde asbest var. Asbest, evet uzun yaşayan bir tip kanser ama akciğer zarından çıkıyor ve tedavisi kemoterapiye çok az cevap veriyor, radyoterapiye çok az cevap veren bir kanser. Yani oradan oraya geçiyoruz şimdi, asbeste geçiyoruz. Mesela kadınların kullandığı tırnak cilaları. Tırnak cilalarının kanserojen olduğu gösterilmiş. Cila kullanmayın tırnaklarınız için.